Derya.
Niye geldin?
Seni anlamıyorum ya. Hiç korkmuyor musun? Bir katilin sevgilisi olmaktan, ha?
İma çekecek halde değilim Levent Bey. Derdiniz neyse söyleyin hemen.
Sorum çok net. Seni koruyan adamın annesi sevgilin tarafından öldürülüyor. Ve sen o herifle hala görüşmeye devam ediyorsun. Ne bekliyorsun? Sıranın sana gelmesini, ha?
İşe geç kaldım, gitmem gerek.
Hayır, bekle. Gidemezsin hiçbir yere. Sana bir hediye vereceğim. Tamam mı? Bunu gidip sevgilin Nihat Bey'e vereceksin. Dikkat et. İçinde dinleme cihazı var.
Yapamam.
Yapacaksın. Ya Yiğit ve sen hapse gireceksin ya da Nihat. Seçimini yap. Tamam. Al.
Kahvelerimiz geldi. Arabamız her türlü saldırıya karşı zırhlı olacak. Yakın korumanın haricinde bir araç devamlı takipte olacak.
İyi ama fazla bunaltmamanız lazım. Yoksa Yiğit her şeyi iptal eder.
Anladım. Merak etmeyin. Bütün adamlarım çok profesyoneldir. Yiğit Bey'in evi bina girişi ve daire girişi noktasında hep korunacak. Ayrıca kameralar ve hareketli dedektörler yerleştireceğiz.
Ofis?
Ofis için de aynı önlemler alacağız.
O zaman hayırlısı olsun.
Kararına çok sevindim evlat. Ama biliyorum acın daha çok taze. Hislerinle karar vermeni istemem. Bu yolda kararlı yürümek gerekiyor.
Benim kararım kesin efendim. Zaten daha önce kesinleşmiş olsaydı annem şu anda yaşıyor olacaktı. Ben kanımın son damlasına kadar bütün mesaimi bu şerefsizleri içeri tıkmak için harcayacağım.
Tabii eğer siz de izin verirseniz.
Tabii, tabii evlat. Yeter ki sen iste. Yalnız bilgin olsun isterim. Bu gece Yiğit'e gizli tanıklık konusunda teklifte bulunacağız. Tabii koruma karşılığında.
Yiğit ölür de bunu kabul etmez.
Hiç belli olmaz. Nihat'a öyle bir gıcık ki, öyle bir nefret duyuyor ki ona karşı. Onu ipe çekmesi konusunda yardımcı olacağız. Bir deneyeceğiz.
Ben artık izninizle.
Tabii seni istasyona bırakalım. Buyur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.